Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Bu kanalı neden açtım? Çünkü bir şeyin bana kim olduğumu, ne istediğimi, hayattaki amaçlarımı vesaire hatırlatması gerekiyordu. Çünkü ben aşırı sorumsuz bir insanım. Aylardır ders çalışmadım desem yeridir. İşte on on beş dakikalık coğrafya videolarıdır. Rüştü Hoca'dan <laughs> birkaç Türkçe videosudur işte. dört beş tane denemedir. Bunları yaptım ama biraz ders çalıştım demeye de utanıyorum açıkçası. Çünkü daha önce birisi, Burak Kolaloğlu, demişti ki çalışmadığım günlerde bile altı saat çalışıyordum ben. Bu adamı duyduktan sonra ben nasıl buna çalıştım birazcık diyebileyim ki mümkün değil. Ve bu kanal benim itekleyicim olacak. Başka insanlar, özellikle de şahane dostlara sahibim. Hepsi beni iteklemeye çalıştılar. Ama ben dediğim gibi sorumsuz bir insan olduğum için onların iteklemelerini karşılıksız bıraktım. Çünkü huyum kurusun, kendi kendimi iteklemezsem iteklenemiyorum ben. Kendim kendi kendime kendimi iteklemeye çalıştığım zaman da tembelliğim tutuyor. Kendime diyorum ki canım kendim birazcık yoruldum, duralım mı? Sonra diğer kendim de diyor ki evet durabiliriz yorulduysan. <laughs> Ama yoruldum dediğim saat dilimi de iki saat mesela. Hani hak ettin mi sen dinlenmeyi diyecek bir insan yok. Kendi kendime baş başayken. Bu yüzden sizlere, sizler var mısınız yok musunuz bilmesem bile kendime şahit yaptım. Her gün kendime anlatacağım, neler yaptığımı anlatacağım burada. Ve birisinin gelip ya sen hani derece yapıyordun ne oldu gibi bir yorum atmasından korkuyor olacağım. Derece yapıyordun ne oldu gibi bir yorumdan korkmayacağım aslında. Korkacağım yorum sen her gün bir şeyler yapacaktın ne oldu bugün bir şey yapmadın mı <laughs> gibi bir yorum olacak. O yüzden her gün atmak zorunda hissedeceğim kendimi yaptığım şeyleri. Ve kendime karşı dürüst olacağım haliyle. Yapmadıysam yapmadım diyeceğim ama onun da bir mazereti olmak zorunda olacak. Çünkü birilerinin bunu izleme ihtimali var. Ve o kişinin benim istikrarımı alaya alabilme ihtimalinden korkuyor olacağım. Böyle değişik, ilginç bir huya sahibim. Ego mu denilir bilmiyorum tam olarak ama yapacağım dediğim şeyleri yapmadığımda problem yok. Ama yapacağım dediğim şeyleri yapmadığımı birisi gördüğü zaman benim için gerçekten bir problem haline geliyor. Çünkü yapmadım değil de yapamadığımı hissettiriyor bu durum bana. Yapmadım demek kolay. Mesela ben mezuna kaldım. Geçen sene çalışmadım, o yüzden olmadı. Böyle bir bahaneye sığınabilmiştim. Ama mezuna kalma nedenim benim zaten. E ben bu kez çalışacağım ve yapacağım demekti. Çünkü çalışırsam yapabilirim. Bunu düşünerek <laughs> yapmıştım. Şimdi bunun gerçekleşmemesi demek gerçekten utanç verici bir durum benim gözümde.
Bu yüzden açtım kanalı, özet geçmek gerekirse. İlk attığım video olduğu için de cümlelerimi tekrarlıyor olabilirim <laughs> ya da ne bileyim bir şeyleri atlıyor, bir şeyleri eksik söylüyor olabilirim. Ve genel olarak hızlı konuşan bir insan olduğum için de bazı kelimelerde telaffuz hatası yapıyor olabilirim. Anlayış gösterin eğer bir izleyiciye ulaşırsa. Şimdi kim olduğuma değineyim birazcık. Ben genel olarak bir yol göstericim olmadı ders açısından. Ailem rahat davranırlardı. Hani ders için baskı vesaire hiç görmedim. Bu sebeple <laughs> zaten lisem tembel geçti. Özel bir kurumda okudum. Sınavlar yani genele göre tabii ki kolaydı ama buna rağmen matematikten kırk dört <laughs> aldığımı, işte fizikten, fiziğim iyiydi ya. <laughs> Ama kolay olmasına rağmen düşük notlar aldığımı biliyorum yani. Sınıfımın ilk beşinde vesaire yoktum ki sınıfımız zaten kaç kişi olabilir? Toplasak iki sınıf vardı zaten. Toplasak otuz kişi, kırk kişi maksimum. <laughs> O tarz yani. İlk beşte olmamak ki gerçekten iyi derecelerde olan öğrenciler biraz azdı sınıfımda haliyle. O şekilde çok da verimli bir lise geçirmedim. Öğretmenlerim gerçekten çok kaliteliydiler. Keşke değerlerini bilseydim, kıymetlerini vaktinde bilseydim. Haliyle mezuna kaldım. Eşit ağırlığım bu arada. Ve ben Şubat ayına kadar çalışmaya başladım. altı saati vesaire çalıştım, çalıştım, çalıştım. Arttırmak için uğraştım, uğraştım. Ama artmadı. <laughs> Sonra tam arttırmaya başladım. Böyle sekiz saati gördüm, dokuza çıktı vesaire. Sonra talihsiz birkaç olay yaşandığı için Şubat ayından Nisan ayına kadar hiç çalışmadım desem yeridir. Şubat, Mart'ta çalışmadım sahiden ama Nisan'a girdik işte, bugün ayın onu, on Nisan'dayız. Ve ben bu süre zarfında işte on on beş dakikalık Türkçedir, coğrafyadır videolar izledim. Bir şey yaptım gibi görünmek için. Geometri çözdüm birkaç. İşte deneme çözdüm dört tane. dört tane dediğim de branş denemeleriyle birlikte bir A Y T, bir T Y T genel var. Diğeri branş yani. Sonra birazcık <laughs> haliyle afalladım çünkü olan netim de gitmiş bu süre zarfında. Ders durumumla ilgili konuşayım. Tarihe ilgiliydim hayatımın neredeyse her döneminde. Bu yüzden A Y T denememde tarihim dokuza bir geldi. Hani onlayabilirmişim.
Deneme bazında konuşuyorum. Diğer konular bazında konuşmuyorum şu an. Tarihim yani çok da düşmemiş. Çok da değil, düşmemiş yani görünen o ki. Ek olarak ezber kısımlar işte kültür medeniyettir vesairedir. Onlar zaten onlar da iyi değilim. Onlarda unuttuklarım vardır ama kronolojik olarak uzun zamandır ilgilendiğim için bir şeyleri unutacağımı sanmıyorum. Unutmayayım bir zahmet. Denemede bunlara ek olarak ben denemeden önce, denemeden öncesine gidiyoruz şu anda <laughs> çalıştığım deneme Şubat öncesinde ben Osmanlı'nın bir yerlerine kadar gelmiştim. Tarihten Ramazan Yetkin'den gittim. Gayet de sağlam götürmüştüm tarihimi. Sonra A Y T matematik nasıl geldi denemede? A Y T matematiği de trigonometriye kadar bitirmiştim ama olasılıktır, kombinasyon, binom falan onları da sanırım A Y T'nin içindeymiş. Ben sanıyorum ki sadece diziler ve logaritma kaldı ama onlar da varmış sanırım. Emin değilim bu konuda, bir bakacağım, <laughs> olasılık var da. Ben olasılık sorularını yapıyorum. Ama nasıl yapıyorum onu bilmiyorum. Ama karşıma ne zaman çıktıysa yapabildim. Ama olasılık biliyorum demeye yetecek kadar bilip bilmediğimi <laughs> bilmiyorum. Yani benim bildiğim olasılık mesela yazın bu tura mı gelecek? yüzde elli ihtimal olasılıktır. <laughs> Yani bu kadar bilgiyle çözülebilen soruları çözebiliyorum. Daha fazlasını sorup sormadığını bilmiyorum soruların. Bakmam gereken o konular var sanırken A Y T denemesinde bir de ne göreyim? Benim polinoma kadar, ikinci dereceden denkleme kadar A Y T matematiğin ilk konularından bile çok fazla yanlışım ve boşum çıktı. Unutmuşum ben konuları. Ki polinomlardan çıkması mesela, ben polinomları gerçekten aşırı iyi bitirmiştim. üç D'nin soru bankasında polinomlara dair çözemediğim soru kalmamıştı. Hepsini anlamıştım. Çözemediğim dediğim hepsini doğru yaptım gibi değil. Sonrasında video çözümü izleyip anladım, oturttum falan, o tarz yani. Olmamış. Unutmuşuz. Tekrar edeceğiz onları. A Y T'ye dair coğrafya ve edebiyata hiç çalışmadım. T Y T'ye gelirsek T Y T denemem yetmiş üç geldi. Palme diye bir yayın çözdüm. Yayını duydum ama hani zorluk seviyesini bilmiyorum. Kestiremiyorum. yetmiş üç önceki netlerime göre bir hayli düşük. Ben seksen seksen beş civarı yapıyordum Şubat'tan önce. Düşmüş, yetiştiremedim denemeyi. Yetişmiyor. Benim her zaman süre sorunum vardı. Fene çok süre ayırırsam on yapıyorum. Çok süre ayırmazsam beş yapıyorum aşağı yukarı. Dil bilgisi hiç çalışmadım ama Türkçem otuz beş falan geliyor. Din felsefe hiç çalışmadım. Terimlere bakacağım işte. Ama buna rağmen din felsefe birazcık da şans işi gibi geliyor bana. O yüzden çok ağırlık vermeyeceğim. Tarih T Y T bazında A Y T'nin içindeydi zaten. Ek bir çalışma yapmadım. T Y T'de de tarih sağlam geliyor. Coğrafya başlarındaki konuları bitirmiştim işte, coğrafi konum vesaire onlar bitmişti ama bana gelip de taş kaya sorarsa bilemiyorum <laughs> haliyle.
Bunları yapacağım. Yol haritamı anlattığım için bu kadar uzun sürdü bu video. İlerleyen videolar muhtemelen iki dakikalık falan olacaklar. Birisi izler mi izlemez mi bilmiyorum ama eğer izliyorsan sen de kalk bir şeyler yap. on dakikadır bu videoyu izlemişsin demektir. Hani gerek yok böyle şeyleri izlemeye. Sen sadece bak böyle birkaç gün işte devam ediyor mu video atmıyor. Baktın ki atmıyorum. Gel yorumlara da ki senin istikrarın ne oldu? Hani yapıyordun her gün bir şeyler yapacağım diyordun, ne oldu de. Ben de gaza geleyim, sen de gaza gel. İkimiz de kazanalım. <laughs>